Merhabalar dostlar, hepiniz hoş geldiniz. Ben Eren Ceylan. Bugün Age of History mod tanıtımları serimizin yeni bir bölümüyle daha sizlerin karşısındayım. Bugün sizlere tanıtacağım modun adı İberya Yarımadası modu. Ee, adından da anlaşıl-, anlaşılacağı üzere bu mod oyuna İberya Yarımadası'nı ekliyor ve bu yarımada ile birlikte birçok da senaryo ekliyor. Böyle birçok eyalete ayrılmış İberya Yarımadası. Mesela Kastilya'da iki yüz yetmiş iki, Granada'da yirmi dokuz, Aragon'da doksan dört, Navarra'da beş, Portekiz'de de yetmiş yedi eyalet var. Ee, sadece böyle değil tabii ki, yedi tane de senaryo eklenmiş. iki yüz seksen sekiz İberya yerlileri, bin otuz bir yılı var, bin dört yüz kırk dört var, bin sekiz yüz otuz altı var, ee, bin dokuz yüz on dört Portekiz ve İspanya var, bin dokuz yüz otuz altı İspanya İç Savaşı var, bin dokuz yüz otuz dokuz İspanya İç Savaşı'nın bitişine doğru olan bir senaryo var ama burada benim en çok ilgimi çeken şey, e, bin dört yüz kırk dört yılı oldu. Granada'yla bir deneyelim, hem de modu, e, incelemiş oluruz diye düşünüyorum. Şimdi savaş sisini kapatacağım çünkü savaş sisini açtığımda hiçbir şey göremiyorum ilginç bir şekilde. Bu yüzden savaş sisini kapatacağım. E, bu arada modu aşağıdaki bıraktığım linkten, videonun açıklama kısmındaki linkten indirebilirsiniz. Ayrıca siz de senaryo ve mod yapıyorsanız sitemizde paylaşarak benim sizin senaryo ve modlarınızı tanıtmamı sağlayabilirsiniz. Bu aralar senaryo ve mod tanıtımları videoları çekeceğim, haberiniz olsun. Granada'yı seçerek oyunumuza başlayalım. Şimdi ufaktan şöyle bir şey yapalım, ayarlarımızı yapalım. Ee, ne ile başlanıyor? Monarşi, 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 monarşi. Tamam, burada bir sıkıntımız yok. Şimdi teknolojide biz sıfır üçteyiz. Full ordu bakımına vereceğim. Bir, ee, Kastilya'ya kafa atmayı deneyeceğim. Bakalım ne olacak. Full ordu bakımına vereceğim. Teknolojide biz sıfır üçüz. Ee, Kastilya sıfır sıfır beş, Portekiz sıfır on beş, Aragon sıfır on beş, Navarre sıfır otuz. Burada güçleri dengelemek için böyle bir şeyler yapmışlar sanırım. Biz Granada olarak yüz elli bin ekonomideyiz. Kastilya iki yüz elli bin, Portekiz iki yüz bin, Aragon iki yüz elli bin, Aragon'la Kastilya eşit gibi. Navarre otuz bin. Biz ise dediğim gibi yüz elli bindeyiz. Bakalım ufak bir ekonomimizi geliştirelim. Nüfuslarımız da bu arada, e, fena değil. İyi asker basabileceğimizi düşünüyorum. Şöyle buradan istihdam edilebilir nüfusa baktığımızda evet, bayağı da asker basabiliyoruz. Ee, ama şuradan bir, e, ülke formlama ekleyebilirdiniz. Granada'ya mesela Endülüs kurma. Ee, Kastilya'ya eklediniz mi bilmiyorum, bakmadım. Ee, Kastilya İberya Krallığı kurma, direkt tüm İberya'yı birleşip İberya Krallığı kurma veya Granada, Aragon ve Navarre aldığında da İspanya kurma tarzında şeyler ekleyebilirdiniz. İspanya kurduktan sonra İberya, e, kurma ekleyebilirsiniz. Ama şu an bakmadım. Biraz bir Granada ile bir oynayalım. Bakalım, belki zaten eklemiştir adamlar. E, bakmadığım için şu an boş yorum yapmak istemiyorum ama, e, biraz bir Granada ile bir kafa atalım bakalım. Şöyle.
Biraz ordumuzu basalım. Ondan sonra da sonlara doğru bir tekrardan bir bakarız. Şöyle araştırmaya vereceğim. Full ordu basıp bir Kastilya'ya saldırmak istiyorum. Fazla bir ordusu yok Kastilya'nın. Ee, Navar'a saldırmış. Hazır Navar'la savaştayken ben de ordu basıp ben de Kastilya'ya saldırayım abi. Ne, ne düşünüyorsunuz bu konuda? Bence gayet mantıklı. Ee, şöyle çok fazla basmadan abicim. Şöyle ordular basalım. Çok fazla basmadan deyip hayvan gibi ordu bastım yalnız. Ee, şöyle ufak ufak ordular basalım. Ama tüm eyaletlerimize maalesef yetmeyecek ve aynı zamanda gelirimiz de bunu karşılamayacak. Şöyle ufak bir kafa atmayı deneyelim abi. Bakalım Kastilya ne yapacak bize. Bakalım bir Kastilya'ya bir kafa atıyoruz şu anda. Yeniden Endülüs kurma amacıyla bakalım böyle şeyler yapabilecek miyiz? Yalnız Kastilya'nın bizi çok rahat döveceğini sanıyorum ama ee, teknolojisi bayağı kötü Kastilya'nın. O yüzden bayağı bir zorluk yaşıyor kendisi. Teknolojisi kötü olduğu için. Ee, ve yine hem Navar'la hem benimle uğraşabilir mi bilmiyorum. Bakacağız ama. Bu arada çok fazla hareket puanımız olmadığı için hiçbir şey yapamıyoruz bazen. Aragon'da dalsa fena olmaz ama şu anda. Hep birlikte böyle Kastilya'yı ortadan yiyelim abi. Herkes bir yavaş yavaş ufak bir ısırık alsın Kastilya'dan, nasıl olur? Bence güzel olur. Hadi bakalım. Biraz daha saldıralım. Hareket puanı, puanımız aşırı kötü olduğu için hiçbir şey yapamıyoruz abi şu an ve paramız da bitti. Ee, evet karşımıza ordu basmaya başladı Kastilya. Hadi oğlum sen de bir oradan bir şey yap Aragon. Hadi oğlum sen de oradan bir gir. Ticaret talep etle savaş açtırmak istemiyorum. Ee, gayet güzel ilerliyoruz bu arada biz. Gayet verimli ilerliyoruz. Bizim karşımızda on on asker basan bir Kastilya var. Biz ise ona nazaran çok daha fazla askerlerle gidiyoruz abicim. Tabii ki bu asker sayısında fazla demek doğru olmaz ama yani ona göre fazla valla. Oğlum güzel ilerliyoruz lan şaka maka. Kastilya'ya bayağı güçsüzleştirmişler. Yani dengeleme oluşturmak için. Çünkü burada Kastilya'nın teknolojisini bunlar gibi fazla yaparlarsa diğer ülkeler hiç oynanabilir olmaz. Ee, bu yüzden dengelediklerini düşünüyorum ve bence yani doğru bir karar vermişler bunu yaparak. Çünkü diğer türlü bu sefer diğer ülkeler hiç oynanmazdı abi. Ulan ilerliyoruz. Navar'la bir sınırımızı yapalım abi. Navar'la bir sınırımızı yapalım. Navar'la bir. İki devlet tek millet yapalım abi Navar'la. Hem ben dalıyorum hem o dalıyor. Gayet güzel. Yalnız Kastilya hiçbir şey yapamıyor abi. Kastilya'nın durumu şu an çok kötü. Acaba yani karşılık verecek mi? Çok merak ediyorum. Çünkü teknolojisi aşırı e, düşük. Biz şu an ok atıyorken o uga buga diyor şu an sadece yani. Bakalım buna karşılık bir şey yapabilecek mi? Çok merak ediyorum.
Şu an tek dediği şey uga buga abi saldırmayın diyor herhalde. Yani tek dediği şey bu. Çünkü teknolojisi o kadar düşük ki. <laughs> Bakalım ne olacak. Hadi abicim şu tarafa doğru ilerleyin. Birazdan da bu arada karşıma büyük bir ordu çıkarsa abi ben giderim yani. Direkt barışımı yaparım. Navar falan umurumda olmaz benim. Hadi biraz da aşağıdan ilerleyelim abi. Biraz daha aşağıdan ilerleyelim. Sadece oradan ilerlemekle olmuyor. Biraz da buradan ilerleyelim bakalım. Vallahi önümüzde şu an çıkan kimse yok abi. Rahat rahat ilerliyoruz. Çok mis, kafamız temiz. Güzel. Hiç bizi yoran yok. Sıkıntı yok. Vallahi mükemmel ilerliyoruz. Hiç karşımıza saldıran da çıkmadı. Oğlum bu Kastilya çok kötü olmuş ama bu, ya. Bu tam güçsüz olur ama e, bu aşırı derecede güçsüz olmuş. Bu çok güçsüz olmuş. Ama mod bu arada yani sonuçta bu adamların olayı senaryo değil. Senaryolarda eklemişler ama yani bu modun olayı zaten yani bu modu tamamen onlar mı yaptı bilmiyorum ama gayet güzel olmuş. Ben beğendim. Yani böyle böyle aslında şey yapılabilir. Mesela Türkiye için yapılan şey vardı. Onlar tarzında başka ş- e, ülkeler için de yapılabilir. Ondan sonrasında bu ülkeler için bizim Şehirler Savaşı sen- şeyimiz vardı, serimiz vardı biliyorsunuz. Bu ülkeler için de yapabiliriz. Bir Amerika için yaptık, Türkiye için yaptık. Ee, bir Rusya yapabiliriz falan. Böyle tarzında seriler için gayet güzel. Yalnız Kastilya harbiden çok kötü durumda ve çok kötü yiyoruz ama daha fazla devam etmeyelim. Yani modu bir incelemek burada bizim amacımız. Kastilya'yı tokat manyağı yapmak değil. Bize de verdi zaten buradaki toprakları. Şöyle bir save alayım da ben. Sonra burada baka baka Kastilya'yı dövdüğümü hatırlarım. Şöyle bir diğer ülkelere de tek tek bir göz atmak istiyorum. Bakalım onlara bir ülke formlama vesaire eklenmiş mi? Onlara bakmak istiyorum. Şimdi evet. İspanya İmparatorluğu'nu formlamak, formlamak eklenmiş. Oğlum ne oluyor böyle? Harita kaydıkça böyle şey yapıyor. Bizim Kanlı Avrupa senaryomuz var. E, senaryomuz var diyorum. Sanki ben yapmış gibi serimiz vardı. Biliyorsunuz o Kanlı Avrupa serisinde şöyle haritayı kaydırdıkça kaydıramıyordun. O mesela çok güzel bir özellikti. Yani siz de öyle bir şey yapabilirseniz güzel olur. Mesela şöyle kaydıramıyordun abi. Avrupa'ya, Avrupa'dan sonrasında kaydırıp böyle şu ortadaki harita bozulması olmuyordu. Aslında onu öğrenip yaparlarsa çok güzel olur. Ee, Kastilya, İspanya formlama eklenmiş. Daha da farklı şeyler de yapılabilir. Portekiz'de bir şey var mı acaba yani? Portekiz'de zaten olmaması lazım da. Yine de bir bakalım, belki Portekiz'de bir şeyler vardır. Ee, aha! Ulan işte istediğim olay bu. Iberian Union eklemişler Portekiz'e. Portekiz'e İberya Birliği'ni eklemişler. Bunu Kastilya'ya da ekleyebilirsiniz bence. Hatta Kastilya daha doğru olur çünkü ee, Portekizliler Fas'ta Osmanlılara karşı, ee, daha doğrusu Fas'ta Faslılara karşı ve Osmanlıların desteklediği Faslılara karşı yaptığı savaşta kralları ölünce Kastilya Portekiz tahtını ele geçirdiği için yani bir İberya Krallığı kurulacaksa bunun en mantıklı devleti Kastilya olur.
Ee, ve Kastilya'ya da bunu ekleyebilirsiniz. Aragon'a da İspanya kurma ekleyebilirsiniz. Mesela biz Europa Üniversitesi dört oynarken Aragon'la İspanya kurabiliyoruz. Ee, Aragon'la da İspanya kurma ekleyebilirsiniz. Ama modu ben genel olarak beğendim. Diğer senaryolara da bir ufaktan bir göz atalım. Ee, sadece buna bakmış olmayalım. Şunların zaten arkadaşlar şuradan haritalarını görüyorsunuz. Benim pek ilgimi çekmiyor, ee, günümüze yakın tarihler. bin otuz birde mesela ne varmış? bin otuz birde Granada Emirliği, Toledo Emirliği varmış. Badajoz Emirliği, Badajoz Emirliği artık nasıl okunuyorsa. Şurada birçok emirlikten oluşuyor. Ee, gayet güzel, bu da oynanabilir. Gayet güzel bin otuz bir yılı. iki yüz seksen sekiz yılında ne varmış merak ettim. O hepsinin bayrakları aynı. Şöyle görüyorsunuz arkadaşlar. Bu arada Turduli, Turdetani hep böyle isimleri birbirine benziyor. Tabii hepsinin değil ama yani. Asturias, bunları biliyoruz. Yani bu senaryolarda gayet oynanılabilir, zevkli olabilir. Zaten bir ton eyalet var yani. Şuradan hatta ne kadar eyalet olduğuna direkt olarak bakabiliriz. Mesela burada yetmiş altı tane Portekiz'de var. üç yüz sekiz tane Franco İspanya'sında, doksan üç de burada. Bayağı da bir eyalette yapmışlar. Ellerinize sağlık. Ee, senaryo, senaryolar ve modlar bu kadardı arkadaşlar. Ee, elimden geldiğince İberya modunu sizlere senaryolarıyla birlikte göstermeye çalıştım. Beğendiyseniz videonun açıklama kısmındaki linkten indirebilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşçakalın, sağlıcakla kalın. Kendinize iyi bakın.